Gerçekten önemli. Yatırımcının bundan sonra rotasının ne olması gerektiği önemli. İslam Memiş'le birlikte ayrıntıları bekliyoruz sizden.
Evet Nilgün Balkaç, altın piyasası özellikle emtiası hem pandeminin geçtiğimizde pandemi ilk başlangıcında konuşulmuştu ve son dönemde yeniden hareketlendi. Yatırımcısına kazandırıyor altın, peki kazandırmaya devam edecek mi yoksa düşüşe mi geçecek? Tüm detayları öğreneceğiz. Konuğum altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş. Hocam hem güncel rakamlardan başlayalım öncelikle istiyorum, hem de e, şu anki piyasa yorumlamamız, altın neden yükseldi ve nereye doğru gidecek, aşağı düşecek mi? Altın yatırımcısı ne yapmalı ve elinde altın bulunduranlar ne yapmalı? Size bırakıyorum sözü.
Şu an itibariyle gram altın altı yüz yirmi yedi lira, çeyrek altın bin otuz, Cumhuriyet altın dört bin iki yüz lira. Bugün yine gram altın T L fiyatı yeni rekorunu test etti. Hafta başından itibaren bu yükselişlerini devam ettiriyordu. Dışarıda enflasyon fiyatlanıyor. Altın ons fiyatı bin sekiz yüz yetmiş yedi dolar seviyesine kadar yükselmişti. Şu an biraz daha yatay bir seyir var. Ancak içeride e, dolar kurunun güçlü duruşu ve yükseliş trendinin devam ettirmesi altının gram fiyatının her geçen gün yeni rekorunu test etmesine neden olduğunu gözlemliyoruz. Yıla dört yüz elli bir lira seviyesinden başlayan gram altın T L fiyatının bugün altı yüz yirmi yedi lira, yani on bir ayda yüz yetmiş altı lira gramında değer kazandığını hep beraber gördük. Şimdi bu fiyatlamalar karşısında iki tür yatırımcı var. Satalım mı, alalım mı? Bu fiyatlamalar e, panik alımı yapmak için uygun seviyeler olmadığını düşünüyorum. Vatandaşlarımız genelde altı yüz lira seviyesinin altında sarkmasını beklemesi gerekiyor. Mutlaka zaman zaman bu fiyatlamalar zaman e, içinde bir fırsat verecektir diye düşünüyorum. Ancak elinde gram altın bulunduran yatırımcısı da riske girmemeli. Çünkü dünyada enflasyon yeni yeni fiyatlanmaya başladı. Bu da e, büyük bir ihtimalle iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğinde gram altın T L fiyatındaki yükselişin altı yüz altmış lira seviyesine kadar devam edeceğini görebiliriz. Yani e, kar için değil, mümkünse uzun vadeli beklemek ve daha yeni zirvelerin iki bin yirmi iki yılında devam edeceğini göz önünde bulundurarak beklemenin daha sağlıklı bir karar olduğunu düşünüyorum. Bugünkü dünyadaki ekonomik koşullar ve gelişmeler altının ons fiyatını ve gram fiyatını yükseleceğini işaret ediyor. O yüzden e, yatırımcılar satış için çok acele etmemesi gerekiyor. T L'de yakalanmış veya fırsat kollayan yatırımcısının da altı yüz lira seviyesinin altında beş yüz seksen beş yüz seksen beş gibi rakamları e, beklemesi gerekiyor. E, mutlaka da bu fırsatlar verildiği zaman da e, uzun vadeli yatırım olarak veya altın borcu olanlar veya düğün yatırım e, yapacak olan vatandaşların da bu seviyelere alım fırsatı ancak son alım fırsatı olarak değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Evet, altın piyasasında son durum böyleydi. Altın piyasasını e, para ve e, altın ve para piyasası uzmanı İslam Memiş değerlendirdi ve sözü tekrar merkeze bırakalım.